Büyük felaketimizin üzerinden on dokuz ay geçti. Kapalı çarşının üstündeyim şu anda. Hastane yıkıldı, İş Bankası yıkıldı, Ziraat Bankası yıkıldı. Ha, belli yerler. İşte valilik binası yıkıldı, yeniden yapılıyor. Söğütlü Cami yıkıldı. Kimseler istemedi. Çarşı esnafı istemedi. Emekliler Parkı'na yolladılar en sonunda. Teze Camii'nin tam restorasyonu bitmişti. Büyük deprem yeniden yıktı. Biz alışkanlık, hep çarşıya gidiyoruz diyoruz. Çarşı diye bir şey kalmadı ama biz hala buraya çarşı diyoruz. Çarşıya gidiyoruz dedikse bilin ki işte kapalı çarşının çevresi, Teze Cami çevresi. Buralar çarşı bize göre.
Daha bir saat önce geçtik.
Daha bir saat önce geçtik.
Geçen hafta sabah erken saatlerde buralarda bir yerde belediye otobüsü beni indirdi. Ben böyle çaresiz ve şaşkın şaşkın etrafıma bakıyorum. Karşıda taksici esnafı sezmiş herhalde. Ha kayboldum dedim. Emeksiz Caddesi'ni arıyorum. Geri döneceksiniz dediler. Karış karış gezen ben. O kadar değişti ki Malatya. Şimdi belli yerler yıkılınca hele de eski halini bilip de yıkımdan bu saatten sonra gelenler iyice şaşkına dönerler. Ne yana gideceklerini şaşırırlar sanırım. Buradan Antepli Sokağa gidiliyor. Derme İlkokulu'nun ana kapısına. Büyük Baharatçı'nın olduğu yer. Evet. Şu siloların olduğu yer Niyazi Mısri herhalde. Ya da Niyazi Mısri daha bir ötede. Yok. Bu alanda değil. Arada bir Turgut Temelli Caddesi var. Ondan sonra Niyazi Mısri Mahallesi geliyor. Aynı zamanda cami. Şimdi Emeksiz At Kavşağı'na geldim. Burada Kız Enstitüsü denilen Kız Meslek Lisesi var. Evet, solumda Çekirdek Pasajı vardı. Çekirdek Pasajı da yıkıldı. Şurada. Pasaj buraydı.
Maşallah demeden geçme.
Kızılcıklar gelmiş.
Maşallah demeden geçme.
Ne kadar kilosu? Kilosu ne kadar?
yetmiş ablacığım, yetmiş.
yetmiş. Kolay gelsin.
Kızılcık.
İyi işler. Çok güzelmiş.
Teşekkür ederim ablacığım. Allah razı olsun. Bir tane al da tadına bak.
Yok, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Bir tane alsam adam zarara uğrar bence. yetmiş liraymış.
Ya herhangi bir sıkıntı varsa bana söyleyebilirsin. Tamam. Hadi güller arasında çok çok geçmiş olsun. Tamam, hadi görüşürüz.
Burada istasyona kadar İnönü Caddesi. Okullar açılıyor ya yakında. Alışveriş telaşı başlamış. Ah, dört yola geldim. Dört yoldan sonra Sıtma Pınarı.
Ha, evet. Şu alt taraf işte, yani kuzeye doğru Niyazi Mısri Mahallesi. Çok yıkım oldu orada. Çok eski bir mahalle. Kavaklıbağ Mahallesi. Eski adı Kavaklıbağ'mış. Evet, geldik Dörtyol'a. Şu yoldan gidersem Tahtalı Minare'ye, yani Tahtalı Minare Camii ve Tahtalı Hamamı. Orası müze oldu. Hamam. Oraya çıkar. Evet, eski cezaevinin yerine yapılan öğretmen evi de yıkıldı depremde.